Merhabalar, bugün Demre Anadolu Lisesi kız futbol takımıyla röportaj için buradayız. Yanımda kız futbol takımı takım kaptanı Reyyan Eren. Kendisine birkaç tane soru soracağım. Merhabalar.
Merhabalar.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Benim adım Reyhan, soyadım Eren. Demre Anadolu Lisesi on ikinci sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda kız Demre Anadolu Lisesi kız futbol takımının kaptanıyım.
Ee, ilk önce şöyle başlayalım. Takımınız hakkında ne düşünüyorsunuz?
Takımdan beklentilerimiz yüksek. Açıkçası bayağı iyi şeyler düşünüyoruz ama antrenmanlarımıza bir programla devam ettiğimiz sürece iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum.
Teşekkürler. Ee, peki bu seneki rakipler hakkında neler düşünüyorsunuz?
Asla rakiplerimizi küçümsemiyoruz, hafife almıyoruz. Onların da kendi antrenmanları oluyor, kendi çaplarında onlar da çalışıyor. Ama biz de takıma güveniyorum. İyi yerlere geleceğimize inanıyorum. İçimizdeki bu azim, bu başarıyla çok güzel yerlerde olacağımıza gönülden inanıyorum.
Teşekkür ederiz. Ee, peki takımınızdan bu sene transfer olan oyuncuların yokluğunu hissediyor musunuz?
Ya takımımızdan transfer olan oyuncuların yokluğunu tabii ki de hissediyoruz. Mesela kanattan gitmişti. O yüzden orayı doldurmak için başka arkadaşlarımızı görüyoruz. İlla ki belli oluyor yoklukları.
Hı, teşekkürler. Evet, şimdi yanımızda Nisa Karatürkmen var. E, kendinden bahseder misin?
Merhaba, ben Nisa Karatürkmen. Demre Anadolu Lisesi'nde onuncu sınıf öğrencisiyim.
E, peki sence ortaokul öğrencilerine, kız öğrencilere futbol dalını tavsiye ediyor musun?
Evet, tabii ki de yani herkesin merakı olan, bu işi seven herkese tavsiye ederim. Çevremizdeki ortaokullardan da okul takımımıza herkesi bekliyoruz.
Peki, teşekkür ederiz. Evet, şimdi yanımızda Sevilay Kaçmaz var. Kendinden biraz bahseder misin?
Öncelikle herkese merhaba. Ben Sevilay Kaçmaz. Demre Anadolu Lisesi'nde on birinci sınıf öğrencisiyim. E, futbola isteğim beşinci sınıfta okul maçıyla başladı. Okulda ilk başta oynatmamaya kalktılar. Yani sen kızsın, futbol yapamazsın gibisinden konuştular. Ben onları dinlemedim. Ben de oynamak için direndim ve oynadım. Sonrasında hocamızın ileride bu oyunu düşünebilirsin, yani bu oyunda futbolcu olabilirsin diye demesiyle Demre Anadolu Lisesi'ne geldiğimde onuncu sınıf değil de on birinci sınıfın başları sayılır. O zaman antrenmanlara gitmeye başladım. Sonra antrenmanlarda geliştiğimi fark ettim ve ileride bu meslek üzerine gitmeyi düşündüm. Şu an hala düşünüyorum. Hocamızın yardımıyla bu işin de olacağına inanıyorum.
Peki, teşekkürler. Evet, şimdi takım kaptanımız tekrardan yanımızda. Futbolla alakalı gelecekteki planları neler?
Futbolu gelecekte hayatımda düşünüyorum. Antalya'da Ümit Karan Bayan Futbolu'nda oynuyorum. Oradan ilerlemeyi düşünüyorum. Şu an on ikinci sınıfım, çalışmalarımı da bu yöne doğru yapıyorum. Yani gelecekte bayağı bir futbolun bende etkisi olacağına inanıyorum.
Evet, bugün okulumuz kız futbol takımının antrenmanından görüntülerle sizlerleydik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.